Merhaba arkadaşlar, Path komutuyla ilgili olarak eğitimimize devam ediyoruz. Komutumuza tıkladık. Komutumuza tıkladıktan sonra e, buradan bir e, düzlem seçmemizi isteyecek veya selection kısmında şu an no selection var. E, buradaki e, sketch ikonuna tıklayarak direkt olarak sketch kısmına girebilirim. Fakat şu an benden ne istiyor? Bir düzlem istiyor. Gelip bu unsur ağacından düzlemlerden bir tanesini seçebilirim. Veya buradaki e, ekranın ortasındaki kısımlardan düzlemi seçebilirim. Örneğin X Y plane'ini seçtim arkadaşlar ve beni sketch kısmına e, otomatik olarak attı. Şimdi e, burada bir parça çizdiğimizde, bir çizim yaptığımızda, örneğin bir dikdörtgen çizdik, sketch kısmından e, çıkıp e, daha sonra işte e, bunu katılaştırabiliyoruz. E, şuradaki kısımdan bakın, ok çıktığında ileri geri veya aşağı kısma veya buradan reverse direction veya her iki e, eksenim e, çizim yaptığımız düzlemi bir mid plane, e, orta düzlem olarak kabul etmek istiyorsak mirror extent deyip her iki tarafa verdiğimiz dimension değeri kadar, length kadar e, bir katılaştırma işlemi yapabiliyoruz. Şimdi bunun altında up to next ve up to last olarak seçenekler var. Yani bir sonraki unsura kadar veya son unsura kadar katılaştırmayı yapmak istediğimizde bunları kullanıyoruz. E, tabi bunun için e, up to next diyebileceğimiz veya up to last diyebileceğimiz bir e, unsurumuzun olması gerekiyor. Cancel diyorum arkadaşlar e, bu kısımdan. Part body altında şu an bir sketch'imiz var. E, bu sketch'e e, de delete ediyorum şu an. Sildim. Daha sonra tekrar e, diyelim ki e, buradan path komutumuza tıklayalım. E, sketch kısmına tıklayalım. Daha sonra bir çalışma düzlemi seçelim ve sketch ortamına girelim. Şimdi e, burada e, yapacağım işlem şu şekilde bir şey olacak. E, buradan e, profile komutunu aldım. Yukarıya doğru çıktım. Şu şekilde gördüğünüz üzere yana doğru geldim. E, daha sonra aşağıya doğru geldim. Ölçüler şu an için hiç önemli değil arkadaşlar. Şu şekilde geldim. Şu kısımdan gittim. Şöyle biraz uzattım. Aşağıya indim. E, tam doksan derece ve diğer tarafla bağladım. Bu şekilde bir e, sketch'im var şu an. E, daha sonra buradan çıkıyorum arkadaşlar. Çıktıktan sonra da işte her iki tarafa mirror extent yapacağım. Biraz da kalınlaştıracağım arkadaşlar. Diyelim ki elli milimetre olarak ben bunu belirledim. Enter'a bastım, çıktım. Şimdi e, burada yapacağımız işlem şu. E, şu kısmı seçelim ve path komutuna tıklayalım arkadaşlar. Path komutuna tıkladık. Tamam diyoruz. E, burada e, bir e, sketch e, çalışması yapacağız veya cancel diyelim. Şu şekilde de yapabiliriz. Sketch kısmına tıklayıp şuradaki face'i seçebiliriz. E, unsurumuza bir bakalım. E, şu şekilde bir zoom out yapalım. E, şöyle yaklaşalım biraz da. Şimdi burada bir e, çizim yapalım. Şöyle. Diyelim ki bir tane daha dikdörtgen çizdik. Dikdörtgenimizin uzunluğu önemli değil ve çıktık arkadaşlar. Bu şekilde bir e, çizim yaptığımızı düşünelim.
Şöyle. Şimdi bununla ilgili path komutuna tıklıyorum. Path komutuna tıkladıktan sonra çizimini yaptığım unsuru e, seçiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz zoom out yapalım. E, daha sonra bunun e, reverse direction kısmından oka tıklayabiliriz veya şuradan yapabileceğimizi ifade etmiştik. E, dimension kısmında belli bir değer vermemiz gerekiyordu. Ben bunu up to next dediğim anda up to next dediğim anda up to next olarak tüm sketch'in göreceği kısma kadar gidiyor. Gördüğünüz üzere. Veya e, buradan ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir e, up to next dedikten sonra e, up to last dediğimizde de bakın aynı kısma kadar gidiyor. Eğer ki şuna cancel diyelim. Tekrar sketch'ime çift tıklıyorum bakın. Çift tıkladıktan sonra şöyle bir e, gelelim. Şuradaki çizgiyi şu şekilde yukarı kaldırdım bakın. Daha sonra tekrar sketch ortamından çıktım. E, path komutuna tıkladım. Sketch'imi seçtim arkadaşlar. E, buradan reverse direction dedim. Dimension'dan up to next diyorum. Bakın bu kısma kadar geldi. Neden? Çünkü benim sketch'imin up to next olarak kabul ettiği ilk kısım burası. Bütün sketch'im burayı görüyor. Az önce bir miktar derindeydi ve up to next olarak o yüzden bu unsuru görüyordu. Fakat şu an sketch'imin tümü up to next olarak bu kısmı görüyor. Eğer ki up to last dediğimizde biz buna ne olacak? Ee, en son kısma kadar e, gidiyor olacak. Şimdi burada offset değeri var. Mesela up to next dedik. E, offset değerini bir miktar azaltıyorum. Bakın preview diyelim. E, bu şekilde bir katılaştırma yaptı gördüğünüz üzere. Veya buradan e, bu değerimi arttırayım, bakın diğer tarafa kadar geçecektir. Belli bir süre sonra preview diyelim. Bakın offset değerinin de aslında anlamı e, bu manaya geliyor. Şimdi up to next'ten up to last'a geldiğimizde bakın bu kısma kadar geldi. Eğer ki ben bunu sıfır yaparsam e, bakın şu kısma kadar geldi. Enter'a bastık. Gördüğümüz üzere e, şuradan şu şekilde çevirdiğimizde up to last bu kısım olduğu için bu kısma kadar geldi. Gelip buradan unsur ağacından P ikiye tıklıyorum. Tekrar e, menüm açıldı. Up to next e, bakın bu şekilde e, şöyle yapalım. Preview diyelim arkadaşlar ve up to last. E, bunlar ve offset'ten istediğiniz değerleri verebiliyorsunuz. İkisinin arasındaki fark bu şekilde. Eğer ki diyelim ki şuradan cancel diyelim. E, şu path kısmında da e, şöyle yapalım arkadaşlar. E, Sketch üçe gelelim. Bakın burada e, şöyle bir şey yaparsak eğer e, tabii bir e, şurada şu şekilde bir zoom out yapalım. Tekrar gelelim buradan. Zoom in yapalım buradan. Şuradan da şu kısma tıklayalım. Sketch'imizle ilgili olarak bazı değişiklikler yapalım. Diyelim ki sketch'imizin bir miktar şu şekilde yapalım. Bakın bu kez e, sketch'imiz şuradaki üst sınırda geçmiş durumda. Eğer ki buradan sketch'ten çıkarsak bize bir hata verecektir. Bu hatayı neden veriyor?
Bu hatayı şuradan e, close diyelim bakın. Bu hatayı neden verdi? Çünkü sketch'imizin up to next olarak tam olarak algıladığı bir kısım e, bulunmamakta. Ne zaman ki bakın buradan sketch üçe ben tıklar, şurayı bir miktar küçültür ve şu alan içerisine sokarsam bu kez ne olacaktır? Hata vermeyecektir. Çünkü up to next veya up to last olarak kullanabileceğim bir unsur karşısında var anlamındadır bu. Up to last ve up to next'i bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.